Şimdi demin anons ettiğimiz ikinci forumun da katılıcısı Van'da yaşayan Azerbaycan Türkler Derneği'nin başkanı, Keresunlar Derneği Başkanı Bilal Bey'e veriyorum.
Hepinizin affına sığınıyorum. Barama Radyo'ya bir demecimiz vardı. O sebep... Evet, kusura bakmasın Mehmet abim, beni alabaydak etmedi inşallah. Kıymetli büyüklerimiz, değerli dostlarımız, ben Bilal Yücebaş, Van Küresünürler Tarih ve Kültür Araştırma Derneği Başkanıyım. Çok canlı, çok heyecanlı, çok muhteşem bir aile ortamında olmaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Biz kimiz? Birçok büyüğümüzle tanışmıştık. Bu konuda kıymetli Azeryar hocamıza ve değerli Cemal Başkanımıza sonsuz saygılarımızı ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Sizlerle tanışmamıza vesile oldu. Bizler yaklaşık 100-120 sene öncesinde Güney Azerbaycan'dan gelen, şu an Van'da ikamet etmekte olan, yaklaşık 100 bine yakın Van'da nüfusu olan, Türkiye'de de 200 bine, 250 bine yakın nüfusu olan Güney Azerbaycan, Hoy, Salmas, Urmiye ve bir kısım Tebriz'den gelen Güney Azerbaycan kökenli Türk boyuyuz. Oğuz Çepni boyu, Karapapaklar, Kaçarlar, Afşarlar ve adını sayamadığımız birçok Türk boyuyla kardeşliğimiz, hısımlığımız, qohumluğumuz, akrabalığımız olan bir topluluğun dernek başkanlığını yapmaktayım. Gerçekten çok önemli bir tablo, çok mükemmel bir tablo. Cemal Başkanımız müthiş enerjisiyle siz değerli dostlarımızı gerek Azerbaycan'dan, gerek Güney Azerbaycan'dan, Rusya'dan, İsveç'ten, Kanada'dan, adını sayamadığımız her yerden toplamış getirmiş. Gönlü ne kadar güzel, ne kadar da büyükler. Ama biz şunu yapmalıyız. Ayaktan tutan değil, elden tutan olmalıyız. Biz aslında bizden büyüğüz. Gücümüzün farkına varamadık. Bu direnişler, bu harekatlar birçok şeye gebedir. Bunu sizlerin gözlerinde, sizlerin emeklerinde ve sizlerin harekatlarında görmek mükemmel. Çok harika. Biz iki foruma katıldık. İnşallah bundan sonra da bizler de konuşan değil, üreten olacağız.
Ve sizleri de başkalarını da dinamik noktada harekete geçirmek için elimizden geleni yapacağız. Van'dayız, Türkiye'nin her tarafındayız, Güney Azerbaycan'dayız, Karabağ'dayız, Azerbaycan'dayız. Birçok platformun da başkanlığını, başkan yardımcılığını, katılımcılığını yapmaktayız. Kapımız, gönlümüz, yüreğimiz herkese açık. Sizleri seviyorum, muhabbet ediyorum. Selam, saygı, dualarımızla şu an sizden müsaade isteyeceğim. Muhammed abi beni azarlamadan ben müsaade isteyeyim. Çok çok memnun olduk. Saygılar. Herkesin emeğine, yüreğine, gönlüne sağlık olsun. Sağ olun, var olun.